Tutturdular tam gün işe yaramaz, tam gün eğitim gereksiz. Ben de diyorum ki kamuoyuna, arkadaşlar ve sendikaya yanlış anladınız. Benim için eğitim süresini uzatmaktır sorun. Eğitim süresini kısaltmak benim için kolaylıktır. Eğitim Bakanlığı için kolaylıktır. Ben ülkenin menfaatına, çocukların menfaatına bir iş yapıyorum. Ama öğretmenlerin çalışma saati uzayacak, evet uzayacak. Şimdi diyorlar ki Şöyle alışkanlıklar var.
Çalışmak istemiyorlar mı Sayın Bakan?
Öğleden sonra kimisi özel derse gidiyor, kimisi özel işine gidiyor, kimisi evde istirahat ediyor, kendine sosyal zaman yaratıyor. Şimdi diyorlar ki bir anket yaptıklarını söylüyorlar. Ve bu ankette diyor veliler ve öğrenciler öğleden sonra verimsiz buluyorlar. Ben de sorarım. Öğretmenler de verimsiz bulur. Peki öğleden sonra özel ders veren öğretmenler, özel derse giden öğrenciler nasıl verimli hale geliyor?
Ya değil mi ama?
Sadece Ama şöyle oluyor. Sadece maddi olarak verimli oluyor herhalde.
Para kazanıyorlar.
Para kazanıyorlar. O yüzden biz çomak soktuk bu işe ama niçin?
Siz çomak soktunuz bu işe.
Kendim için değil, ülkemiz için. Fırsat eşitliği gelir seviyesi düşük olan insanlara da fırsat eşitliği yaratabilmek adına. Şu anda istediğimiz seviyede mi tam gün? Hayır değil tabii. Zaten istediğimiz seviyede altyapımız olaydı, her şeyimiz mükemmel olaydı 5 gün olacaktı. Ona hazır olmadığımız için buna hazırlanabilmek adına 2 gün yaptık.